Sen ki atam, Nazım'a göre bir sarışın kurtsun. Sen ki atam, can çekişen bir hastaya şifa vermek üzere Allah tarafından görevlendirilmiş bir elçi, bir adı konmamış peygambersin. Sen sarı saçlım, mavi gözlüm neredesin? Artık yeter diyoruz. Türkiye'yi çöküşe götüreceğine inandığımız türban tartışmalarına bir nokta konulmasını, Türk kadınını karanlığa mahkum etmek isteyen bu gücün Kur'an ayetlerinden mi, bir gelenekten mi, yoksa 1000 yıllık olduğu iddia edilen bir yalandan mı kaynaklandığının ortaya çıkarılması için hükümeti göreve çağırıyor ve bir yüksek İslam Şurası toplanmasını burada teklif ediyoruz.
Ensonhaber.com. Tıklayın, haberiniz olsun.